Sağlık Bakanlığı'nda devir teslim töreni gerçekleşti. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Bakan Salih İzbul görevi UBP'li Faiz Sucuoğlu'na devretti. Devir töreninde konuşan Salih İzbul, 9 ay önce göreve gelirken sağlıktaki sistemsizliği gidermek hedefinde olduğunu söyledi. İzbul başlatılan çalışmaların tamamlanması gerektiğini belirtti.
Ben 9 ay önce bu göreve gelirken geldiğimde tabii ülkenin sağlık sorunlarını çözmek amacındaydık. Veyahut da mevcut sistemsizliği gidermek amacındaydık. Bununla ilgili benden önce başlatılan bir sağlıkta dönüşüm programı vardı. Biz o programa sadık kalarak ve programı ciddi şekilde hızlandırarak gerek yasal altyapı çalışmaları olsun, gerek farklı çalışmalar olsun, hemen hemen her şeyini tamamladık ve hazır hale getirmiştik. Şu anda hazır halde duruyor. Yani bu sağlıkta dönüşüm programının gerçekleşmesi bana göre hayatidir. Biz artık muhalefet olarak başlatılan bu projeleri ki bize göre sağlığı belli bir noktaya getirecek olan projelerdir bunlar. Bizler de ana muhalefet olarak takipçisi olacağız.
Yeni Bakan Faiz Sucuoğlu ise Salih İzbul'la Bakanlar Kurulu'nda birlikte görev yaptıklarını anımsattı. Sucuoğlu, sağlıkta konulan hedeflerin tüm iktidarda aynı olduğunu kaydederek bu hedefleri gerçekleştirmek istediğini kaydetti.
50 milletvekilinin 17'si doktor arkadaşımız. Dolayısıyla sağlığın da buna paralel olarak çok daha ilgi görmesi ve gerçekten biraz önce dediğiniz gibi halkın bana göre olmazsa olmazı ve kabinelerin de hükümetlerin de başarısının veya başarısızlığının çok önemli bir noktasını teşkil eder. Ondan dolayı ben önümüzdeki dönemde çalışacağımız Ulusal Birlik Partisi Demokrat Parti Bakanlar Kurulu'nda da bu hassasiyetin olacağını düşünüyorum. Gerçekten zor bir görev. Yapılması gereken çok iş var. Hazır veya hazıra yakın bekleyen yasalar var. Bunların son rötuşları yapılıp tabii ki gündeme getirilmesi, yürürlüğe sokulması gerekiyor. Evet, bizi zor bir iş bekliyor. Onun farkındayız. Özellikle sağlık partiler üstü olması gereken ve partiler üstü bir politikayla götürülmesi gereken bir bakanlıktır, bir sektördür. Onun için bu konuda da elimizden geldiğince tabii titiz davranmaya çalışacağız ve birlikte hareket edeceğiz.